Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir ili Gönen ilçesine 7 kilometre mesafede doğayla iç içe ormanların içerisinde köye 500 metre mesafede 6,700 metrekare bir tarla tanıtımı için geldik. Yerimizin resmi kadastrol yolu mevcut. Biz araçla yerimizin içine kadar geldik. Görmüş olduğunuz gibi. Gönen Yenice asfaltına yolumuz çok yakın. Yerimiz yakın. Şöyle yerimize bir bakalım. Yerimizin giriş noktası buradan. Buradan böyle yukarıya doğru devam ediyor sınırımız. Görmüş olduğunuz gibi ağaçlara kadar sınırımız gidiyor. Ağaçlar yerimizin içerisinde. Tarlanın üst sınırı buradan böyle devam ediyor ileriye doğru. Ağaçlar yerimizin içerisinde. Tarlamızın üst tarafında sulama göleti yapılıyor. Bitim aşamasında. Seneye nasip olursa bu bölgelere su verilecek. Sulama göletimiz var. Yerimizden üst tarafında. Yakın bir bölgede. Buraya su geldiğinde buraya meyvecilik yapabiliriz. Hayvancılık için de uygun bir yer. Hayvancılık da yapabiliriz. Burada kendimize bir yaşam alanı da yapabiliriz. Yer gerçekten güzel. Havadar bir yerde. Köyümüz de zaten buradan görünüyor. Çok hafif bir eğim var yerimizde. %5 gibi. Sınırlarımız böyle devam ediyor ileriye doğru. Ağaçların olduğu kısım yerimizin sınırı değerli izleyicilerimiz. Öyle devam ediyor. Drone çekimlerinde daha da güzel görünecek.
Yerimizin diğer bitiş sınırı ağacın olduğu yerde. Sınırı orada bitiyor. Alt sınırımız da böyle devam ediyor. Şöyle bakalım. Buradan böyle devam ediyor ileriye doğru. Yerimize yaz kış ulaşabiliriz. Yolumuz gayet güzel. Böyle ağaçların olduğu yerden sınırımız devam ediyor ileriye doğru. Biz de tarlanın orta yerinden ilerleyelim. Köye çok yakın, Gönen şehir merkezine yakın. Az önce belirttiğim gibi buraya çok yakın bir yerde sulama göleti yapıldı. Fakat artık bu yaz geçti. Seneye büyük ihtimalle su verilecek. Diğer yerimizin alt sınırı ağaçların orada bitiyor. Oradan yukarıya doğru da devam ediyor. Biz araçla tarlamıza kadar geldik. Evet değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, yerimizi gezdik, gördük. Yerimiz gerçekten güzel. Hakim noktada güzel bir yer. Köye de yakın. Telefon numaralarımız 0541 104 57 57, 0532 456 99 46. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz.